Birkaç batıl inanç daha söyleyeyim mi size?
Tabii.
Söyle bakayım. İki tane de bende var, sonra ben de söyleyeyim ya.
İki de bende var.
İki de bende var.
<laughs>
Hop etti 30. <laughs>
Ekin ekili tarlada işenmez, cinsel ilişkide bulunulmaz.
Tarlada niye cinsel ilişki bu?
Denemek lazım.
Oğlum
Oğlum bebek sahilinde bulunuyor milletle. Tarlada neler oluyor?
<laughs>
köylerin yarısında millet tarlada doğuruyor, tarlada cinsel ilişkiye giriyor. Tarla çok önemli değil mi?
Tamam tarlada doğuruyor da tarlada cinsel ilişkiye girdiğini zannetmiyorum.
Öyle değil mi? Tarlada cinsel ilişkiye de giremez.
Yok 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 dedi. Yok yani.
Lan oğlum eşek s**en adamlardan bahsediyoruz.
Vardır oğlum.
Sen ne anlatıyorsun Mehmet ya?
Ekin ekili tarlada ama ekin ekili ise olmuyor demek ki.
Neler yapar oğlum?
Başka bir şey.
Ekin ekili ise
İsim gibi oldu.
Ekin ekili ise cinsel ilişkiye girmeyeceğim baba.
Ekin Ekili.
Ekin ekili. Bismillah demeden yemek yiyen kişi doymaz. Çünkü şeytan onunla birlikte yemek yer.
Hı.
Öf, bu dini şeyler de abi beni benden alıyor
O tam
Hep zaten yarısından çoğu öyleydi.
ya.
babaanne dede şeyi ya direkt.
Ne?
Almadım ben, sen korkuyorsun diye Aydın. Çoğunu almadım onların.
Bak bende bir tane var ki bu Ece'de de var mesela. Benim aldığım yerde Senegal'de diye yazmışlar. Yolculuk planı yapan kişilerin bu konuyu kimseye söylememesi gerektiğine dair bir inanış var. Aksi durumda seyahat planlarınızda bir aksilik çıkabilir. Mesela Ece de söylemez ya da bir iş diyelim ki beklediği bir şey var, bir haber var, kimseye anlatmaz mesela.
Hmm.
Nazar değmemesi için aslında.
Aa, o da çok yaygın bir şey ha.
Tabii abi benim çevremde var yani.
Onu ben de yapıyorum ya galiba biraz. Yani
Bende çok yok o. Ben Ece şey yapar mesela, bir şey bekliyoruz ya da tatile gideceğiz, plan yapıyoruz. Bak ne olur söyleme kimseye, bir aksilik çıkmasın der. Ben ertesi gün vallahi herkese söylerim, unuturum da onu yani.
Bir iş dillendi mi hayatta olmaz ya. Eğer sağdan soldan duyuyorsan o iş olmaz.
evet.
İşte nazar değil mi Mehmet bu, inanmıyorum diyorsun ama.
<laughs> Kimse. Nazar değil ya. Ne nazarı ya? <laughs>
Oğlum baktın iş olmuyor, klozete ters otur.
Nazar haricinde her şey olabilir. Ben de mesela bir şey kesinleşmeden çok fazla kişiyle paylaşmaktan hoşlanmıyorum. Ama benimki şey abi, biraz olmazsa kötü olmayayım şeyinden. Hani böyle millete söyledik şimdi olmazsa.
O. Hani gidiyordun, ne oldu?
He, hani gidiyordun, hani para geliyordu o.
<laughs>
<laughs> Abi orada şeyi düşünüyordu işte, birini anlattığın anda oradaki insanların inşallah gidemez pezevenk diye düşündüklerini düşündüğümüz için.
Uğraştır ondan sonra. İşte evet, insanları default kötü kabul
Yani.
Haset.
ettiğimiz için oluyor biraz.
Evet.
Ama insanların çoğu da kötü be kardeşim vallahi ya.